Dostlar 6. bölümden herkese merhaba. Üstümüzde neden para azaldı? Az önce kayda girmiştim. Fakat mikrofonum kapalıymış. Bu yüzden kaydı sildim. 362 M paramız olmuş. Satılmayanları hemen şöyle göstereceğim. Ah, 3 tane spelimiz olması lazım burada. Şunları şuraya atalım. Ya da bunların yeri vardı. Heh, burası. 3 Raptor'umuz kalmış. 12 besimiz, 14 Armor Enchant'ımız kalmış. 350 M'de bankaya attım. Neden CZ'ye geçtik? Onur aradı. X-Party'ye çağırdı. CZ Titan'a X-Party'ye geldik. Ayşenur da oyuna giriyor şu anda. 8 çitin görmüştüm. Hatta orada PM atmıştım adama. 3 parçası için 385-390 M falan tekamül ediyordu. Ayaklık, kolluk, bir de göğüslük. PM attım, 360 olur mu diyecektim. Diyemeden çıktım. Buraya geldim. Hızlıdan şöyle X Premium'a geçelim. Biz X Party'nin oraya gidiyoruz. Ara ara üstümüze drop gelirse kayda girerim. Bakalım dostlar, devam edelim.
Nereye geçeceğimizi söyledim.
Söyledim aşkım. Hadi gir sen de. Seni de 80 yapalım. Artık JR'lerden çift gem gelmeye başlasın. Benim 8 çitin setten sonra sana başlayacağız. Priest'i göster falan demiş birkaç arkadaş.
Evet, burada arkadaşlara seslenmek istiyorum. Neden önce o? Önce bayanlara öncelik verilmez mi?
Verilir verilir tabii ki ama
Heh, ama
bulacağım, bir yalan bulacağım. Bulunca söyleyeceğim sana. Priest'i göster demiş birkaç kişi. Dostlar, Priest'in bilgisayarı çok eski tip. Hani yanına gidip gösterebilirim farm attığı slotu. Ama zaten Priest'in olduğu char hakkında farklı planlarım var. Bu bölüm sonu devreye sokacağız onları da. Şunlara yazalım. Geliyor hatun. Bu arada Farm Dünyası Oğuz arkadaşımız da bizimle birlikte. Kendisine de buradan selamlar olsun. Çok farklı planlarımız var. Hani hatırlıyorsunuz değil mi? Şuraya yüzük almadım. Old rolleri takmadım. İşte onun sebebini Priest'i farmdan çıkarttığımızda, kendimizi 81-82'ye attığımızda anlatacağım. Hemen biz XP başlayalım. Ara ara bir şey olursa kayda gireceğim. Dostlar, JR'e tıkladık. Fakat oyunda sıkıntı varmış. Hatta şurada arkadaş da yazdı. Bulabilirsem göstereceğim.
Çok çıktık ya. Eksi vaktini çıktık. Çıktığımızda oyuna giremiyorduk. Bulamadım ama belki görmüşsünüzdür. Hani o yüzden bugünlük sonlandıracağım. Gece X-Party kurulursa buraya yazacağım Onur'a. X-Party'ye bırakıp orada bitireceğiz bu akşamı. Yarın ondan sonra ona göre devam edeceğiz dostlar. Bir şey olursa duruma göre kayda gireceğim. Dostlar, yeni günden herkese merhaba. Geldik bizim gariban Farmer Priest'imizin yanına. Çok merak eden, çok sorun olmuştu. Ne item var diye. Dostlar, Priest'imizde 7 fabric set, artı 6 large breaker ve old takılar var. Hemen hızlıdan şöyle bozmadan göstereyim. PS'yi sildim bakın sizin için. Trade'i kapalı, bundan atalım. Şöyle üstünden bir emi bırakalım ya. Alacaklarımızı alalım. Şu an bunu farm'a geri götürmeyeceğim. Şunu da. Çünkü görevleri yapmaya başlayacağız. Kalan görevleri. Ayşenur işlerini bitirince. Ben o bitirene kadar hızlıdan Drakilere gireceğim. Şöyle 58'im. Şu bankaya kaldırılacakları kaldıralım. Neyimiz var neyimiz yok onu görelim mi? Rookie. Çok tanıdık geliyor iki. Şurada raptorlar var. Kalan. Şu 50'mi de bankaya atalım. Tam 4 GV paramız olsun. 3 parça 8 çitin paramız hazır dostlar. Şu şuraya. Şu da şuraya. Ben hızlıdan Drakilere geçiyorum. Bir drop olursa kayda girerim. Evet dostlar. Dün oyuna giriş yapamadım. Daha öncesinde de Titan'a ekse bırakmıştık. Oraların kaydına giremedim. Hani ufak tefek sorunlar oluştu, pürüzler. O sırada yan ekranı hallettim. Şu alt tab mevzu olmasın videolarda diye. Şimdi döndük. Bu akşam güzel bir farm atıp videoyu yetiştirmeye çalışacağım.
O yüzden bir pazara geldim. Üstümüzdeki parayla bir şeyler bakacağım. En azından 3 parça çitin seti almak istiyorum bu bölüm. Boş geçmeyelim diyorum. Ben bir bakayım. Duruma göre döneceğim. Dostlar şöyle 130M karşılığında Rogue kolluk artı 8'imiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle dostlar 195M karşılığında da 8 göğüslüğümüz hayırlı olsun. Dostlar olaylar biraz canımı sıktı benim.
Item upgrade was successful.
Son olaylar.
Item upgrade was successful.
Benim kaşıntı saatleri başladı o yüzden.
Item upgrade was successful. Item upgrade was successful.
Şu Raptor.
Item upgrade was successful. Item upgrade was successful. Item upgrade was successful.
İlki 4 oldu.
Item upgrade was successful.
İkinci 4 oldu.
Item upgrade was successful.
Üçüncü 4 oldu.
Item upgrade was successful.
5 oldu.
Item upgrade was successful.
5 oldu. Çok güzel gidiyoruz.
Item upgrade was successful.
6'da üzme bizi be. Trine fiyatları ne kadar bilmiyorum ama zaten paramız kalmıyor ya. Yapmayacağım. Seriyi bitirmeyeceğim ya şununla. Quest'i 7'ye atacaktım. Vazgeçtim dostlar. Şöyle 3 tane artı 5 Raptor'umuz oldu bildiğiniz gibi. İlkinden ver bize. Birinciyi yaktık.
Item upgrade failed.
Tam işte aklıma gelen oluyor ya.
Item upgrade was successful.
Güzel. Sen de geç be.
Item upgrade failed.
Bizi bu kurtarır. Bir bakayım. Artı altısının piyasasına 7'si 127'ye düşmüş. Altısı ne olacak ki ya? Baksana 6 Raptor yok piyasada abi. 138,5. Deneyelim ya. Quest atmıyoruz sonuçta. Ya ne güzel takır takır 5'e geçtin. 3 tane.
Item upgrade failed.
Birazdan geleceğim. Evet dostlar, yeni bir günden herkese merhaba. Eksi bırakmak için yine Asas'a dönmüştüm. Pazardan geniye geniye hammer çektik ama çok ekste kalamamışız. A4'e girdim. Hemen şu verme görevlerinin itemlerini alacağım. Onları yapacağım. Ben bunları toplayayım, tekrardan kayda gireceğim dostlar. Evet dostlar, ben itemleri topladım. Allah, yan tarafta kaldım olsun. İtemleri topladım. Hemen hızlan şöyle. %48'dik. 49'luk hatta. Ha, şu kaldı. Ayşe'nin işleri var. Gelemiyor şu an. Hemen şunu da verelim. Ben hızlan görevlere başlayayım. Geleceğim dostlar. Evet dostlar. Ayşenur'la çoğu görevi yaptık. Ve sonunda 81 level olduk. Burada da birkaç görevimiz var. Şu an onları yapmayacağız. Akşama X-Party'ye bırakacağız.
81 sen oldun. Ben daha 79'um.
Evet, Ayşenur da ilgilenmediği için oyunla fazla 79 level kaldı.
Ben ilgilenmediğim için.
Şöyle HP'mizi verelim.
Bir parti buluyor arkadaşlar. Sonra bana yer olmuyor. Gidiyor kendisini aldırıyor sadece. Orada XP'sini de kasıyor mis gibi.
Yalan.
Aha. Sonra da Ayşenur yapamadı. Ayşenur fazla ilgilenmedi oluyor.
Şöyle bir CZ'ye bakacağım. Farm slotu varsa farm atacağım bir saat. Ayşenur'un işleri var, onları halledecek o sırada. Yoksa da saat 12.30'da X-Party kuracağız arkadaşlarla. Çarları X'e bırakıp yatarız artık.
Kim yok? Evet.
Varsın, sen de varsın.
Altını çizerek.
Sen de varsın.
Geçen akşam yoktum.
<laughs> Bir şey olursa tekrardan kayda girerim. Dostlar şöyle evili boş bulduk. Geçtik DC Premium'umuza. Yavaştan başlayalım bakalım. Dediğim gibi 12.30'a kadar buradayım. Yarım saat 45 dakika oluyor zaten. Çok olmuyor. Bakalım. Şöyle ilkini beraber keselim. Bir drop olursa ben kayda gireceğim tekrardan. Evet, ben devam ediyorum. Bir şey olursa kayda girerim. 81 olmak için kendimizi parçaladık bütün gecedir. Geldi adam teklemeye çalışırken bizi ekse yatırdı. Rahatlamıştır.
Taşım var, istersen geleyim mi?
%90. Bende taş yok aşkım üstünde.
Aa, sen niye almıyorsun ki taş?
Hı.
Ne diyeyim ki? Gitmeyeceğim evle şu an dostlar. Çok darlama var. Başka bir slot bakacağım, varsa boşta o slotta takılacağım. Dostlar, farm atmaya yer arıyordum. Tamam, var premium'a geçmişiz. John Dead Bunny arkadaşımız içerik mi çıkaracaksın gel TV'ye salayım diye mesaj attı da. Ekse kaçacağız artık. Boş yer bulamadık zaten. Yarım saat için. Şimdi adamın slotundan çıkmasın. Gerek yok. Buradan kendisine selam olsun. İyi geceler reisim. Ekse kaçacağız biz. Bu akşam Ekse gittiğimizde kayda girmem. Zaten levelde düşünce iyice canım sıkıldı duruma. Bilginiz olsun. Ekstrem bir durum olursa kayda girerim. Dostlar 12.30'a kadar geldim. Şurada bankada şellerimiz vardı. Onları kıralım dedim. Güzel. Kırma parasını attı en azından. Hadi oğlum bir MS bir şey. TS. Narki bizi şaşırtmıyor. Gene kötü değil ama kötünün iyisi. Hemen hızdan şunları da satalım. Ya üstümüzdeki para niye eksildi? Şuraya 1500 tane pot aldım. Akşam eksteyken lazım edecek. Şu kalsın. Evet dostlar. Ben ekse geçeceğim. Yarın akşam artık farma geçtiğimizde görüşürüz. Evet dostlar, yeni bir günden herkese merhaba. Bugün artık son güzel bir farm atıp videoyu editleyip yüklemeyi planlıyorum. Akşam ekse bırakmıştık. DC oldu çar. Sabah tekrardan Onur uyandığımızda partiye aldı bizi. Fakat öğlen 1.30 gibi gene DC oldu. İşteydim, gelemedim. %3 kasabilmişiz sadece. %95'e düşmüştük zaten de. Onun üstüne %3 daha kasmışız. Hemen şöyle var premium'a geçelim. Neden A4'teyiz? Priest'in MS'lerini yapacağım şimdi farm'a başlamadan. Priest'i farm'a bırakmıştık. Bir tane MD'miz var. Belki ona da bir upgrade deneriz.
Hızdan skill'leri sıfırlayıp geliyorum. Evet dostlar. Hızlıdan geldim ben. Skill'leri sıfırlayıp. MD 5'e patlayacağı için şaka yaptım.
Item upgrade failed.
<laughs> MD'mizi yaktık. Şunu hemen bankamıza koyalım. Priest masrafları çıkınca 20 M nakit bıraktı bize. 8 tane falan da bus var. Biraz da yan busu var. Şu parayı diyorum, çok merak ediyorum. Oğlum bizim bankamızda hiçbir şey kalmamış. Neyse. Şunlar ne kadarmış? 9 M. Onlardan alıp belki XP giderken kullanabiliriz. Ya ben bir tane daha Priest yapmak istiyorum Ayşenur'un yan çarına Ayşenur oturmadığı zamanlarda farm'a bırakalım diye. 20 M. Şunun için farklı planlarım var. Şu an uygulamayacağım. Şunu niye alıyorum ben üstüme ya? 358 de bana. Şu anlık başka bir şey yok gibi dostlar. Ben hızlan Drakilere gidiyorum. 7. Drakilere gitmeden ama Priest'in meselelerini yapacağım. Hemen hemen geliyorum. Çok uzun sürmeden. İyi ver 5. Alıp deneyeceğiz bir ara 7'ye. Hemen geliyorum. Dostlar şöyle ilk Draki hakkımızı bitirdik. Görevler eskiden kalmaydı zaten. Hatırlıyorsunuzdur. Görevleri en son vereceğim. Blue Phoenix'i de keserken öldüm ya. Şunları da bastım. Üstümüzde biriktiler zaten boş yere. Ben devam ediyorum. Drop olursa kayda girerim. Drop olmazsa ve 3. hakkımızın sonunda görevleri verirken kayda girerim. Evet dostlar. İkinci Draki'mizi bitirdik. Allah mouse kaldı. Şöyle bir tane badge. Hemen öncesinde de bir tane Chitin Shell bot aldık. Warrior Shell aldık. Devam ediyorum. Üçüncüye giriyorum. Drop olursa kayda gireceğim. Evet dostlar. Priest'imizden itemleri aldık. Şöyle 7 tane MS vardı üstünde. Onlara girdik. Bir tane Old Agate Earring attı. Sonra droplar düşmedi. Draki haklarımızı da tamamladık. En son gösterdiğimden hiçbir farklılık yok. Şunları şuraya sallayalım. Şunu şuraya. Onu da kırdırmak için. Sadece pot attı diyebiliriz. Şunu üstümüze alalım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle hızlıdan şunları da satalım. 3M de buradan geliyor. 43M paraya ulaştık. Fakat burası için farklı bir şeyim var. Bu 40M'i biz görmeyeceğiz abi. Hatta hepsini değil de bir kısmını görmeyeceğiz.
Bu para etmez herhalde. Kırdırırız bölüm sonunda. İçeriğimiz olur. Şu şuraya. Şöyle
You do not have enough Noah.
koyalım abi. Ben hızlıdan bir şeyler atıştırıp geliyorum bilgisayar başına. Zaten 27 dakika olmuş biz Drakilere başlayalı. Bir şeyler atıştırıp dediğim gibi geleceğim oyun başına, hemen hızlıdan bir farma başlayacağız. Ayşe da müsait olursa gelecek. Bakalım bir şey olursa ara ara kayda girerim. Dostlar, farm slotu ararken altta gördüğünüz gibi zaten bize biraz biçtiler abi. Ama SG'yi boş buldum şimdi. Hani darlama çok olmazsa, slot sahipli değilse, yani sahipli zaten olamaz da. Allah, şunu saati kalmamışız. Arkadaş yoksa slotta gelen birilerinden. Biraz burada takılmayı planlıyorum. Üstte Mastodon'da da kimse yok. Allah, saati yazacağız diye ölecektik. 8 diyelim. Oyun saatine şöyle. 8 0. Türkiye saatiyle 9. Uğraşmayayım tekrardan yazmakla. Başlangıç. 3585 nakit. Ben buradayım. Boost drop'u falan oldukça kayda girerim. Olmadı saatlik gireceğim kayda. Haberiniz olsun. Devam ediyorum. Dostlar bizi geldiler bir kere kestiler. Bir daha gittim. Slot tekrar boştu. Fakat aynı arkadaşlar bir daha geldi. Yani otur kalk yapıp yolladılar bizi. Öyle diyeyim. Şöyle <clears throat> 4M 200K'ya ulaştık. 10 dakika dönebildik zaten. Hatta git geldi daha da az. İki tane TS'miz var. Şöyle VIP'ye atayım. Ben bizim taraftaki SG'lere bakacağım. Bir slot bulabilirsem kayda gireceğim. Dostlar şöyle karşı tarafın Trent Ancient'ini boş buldum. Biliyorum levelimiz burası için yüksek. Ama <laughs> yapacak hiçbir şey yok. Yani çok fazla birlik olma var. Bazı şeylere bu itemlerle de karşı gelemiyorsun. Ayşenur da yok. Evil bizi zorluyor Priest'le birlikteyken. Geldim ben de burayı biraz tıngırdayacağım bakalım JR'ye kadar. Artık ne gelirse. Hani biliyorum level yüksek ama daha önce 82 levelde bu salan da gördüm buradan. Al işte. Nasıl farm atalım ki hani. Neyse dostlar, ben biraz daha yer bakıyorum. Bir şey olursa kayda gireceğim. Dostlar şöyle Manes'e girdim. Daha önce hiç girdiğim bir etkinlik değil. Ne yapacağız onu da bilmiyorum.
Şöyle yavaştan bir başlayalım bakalım. Ne diyormuş? Attack damage. Tamam, bunları al. Malis. Neyse bunu alalım. Bunlar şey pasiflerimiz olacak bizim. Anladım. Ben kayda gireceğim ara ara. Ya dostlar ben bir şeyler aldım. Ama dediğim gibi hiç bilmiyorum. 55. 3 kill aldım sadece. Adamlar bana staff long vuruyor ya. Ben Hellblade'le vuramıyorken. Burada ne alacağız şimdi işte. Bunu alalım bari.
Hepsini bir kere dene.
Yok aşkım, deneyemiyorsun işte hepsini bir kere. Heh, sen kaçıyorsun benden, gel. Gel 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 gel.
O da belki benim gibi.
Allah kaç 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 kaç. Ya bu heal neye yarıyor abi? Alamamışız ki heal'ı, elimizi kırmışlar. Aa, normal adam. Valla ben <laughs> devam ediyorum ama hiçbir şey anlamadım. Bununla ilgili videolar izleyeceğim. Öğrenmem lazım. Zaten etkinlik bitiyor gerçi de illa geri gelecek bu etkinlik.
Diamond kill.
Aha. Tokatladım onu. Ya millet light fit alıyordu bir de burada. Benim light fit'im de yok. Heh, bakayım. Yo. Neyi alacağım ki? Şunu alayım.
Emerald kill.
Yat lan aşağı. Çözdüm çözdüm. Bakayım. 47. Şunu alsam mı millet bununla mı vuruyor acaba? Deneyeceğim ya. Şuraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Allah. Oğlum bu yakın şeyiymiş Mage'nin ya. AC diyor. Alalım abi. Şunları da ver bana, potları. Son level 30 mu vurdu acaba? Ben kestikçe level atlıyorum da. Seni ağzına. Ya yesene Malis'i, niye yemiyorsun?
O da sana yat lan aşağı dedi.
Gireceğim kayda, bir 30 olayım, toparlayacağım, gireceğim. Dostlar şöyle bir hal aldım. Bak yeni fight'tan çıktım.
Hay mı?
Ne?
Hay mı aldın?
He.
Ha, ben heal aldım anladım.
Hani orada Malis'liydim. Bir şey yapamadım. Daha kendimi toparlayamamıştım. Kürüm yok. Birebir de bayıltıyorum. Ama abi adamlar iki kişi bir vurmaya başlayınca dayanamıyorum. Bak şurada hep atak almışım. Orada bir yanlış yaptım ben büyük ihtimal ama bilmiyorum ki, etkinliği bilmiyorum hani. Bak şimdi paraziti koydum abi. Malis'i koydum. Bak şimdi gör, iyi izle. Zınk zınk. Ama bak KS yedim. Nerede o? Nerede o bana KS atan nerede?
Bekle bir canımı toparlayayım. Bekle. Oğlum bir salla canımı toplayayım ya. Bayıltamıyormuşum. Aa, gerçi onu kestim. Gene yandan müdahale geldi. Yoksa biliyorsunuz. 62.yim. İnşallah bize bir şey verir. Hani girdiğimizde değer. 2 dakikası kaldı zaten. Bir daha da kayda girmem bunda. Bir şey olursa slota veya geçersem, FT girebilirsem, JR girebilirsem. Aa, bak bak bak. Görüyor musun çıkan damage'i? 10K vuruyorum abi. Ama işte light fit'im yok. Ya bırak abi, adamın light fit'i var ya. Oyun bize adil davranmıyor. Yoksa hey yavrum hey, ben bunları var ya. Bak şu var işte bak. Şu bana heal aldırtmıyor. Böyle bir elle oynayış yok. Ben kapatıyorum abi. <laughs> Sıradaki kayıtta görüşürüz. <laughs> Bir daha da bilmediğim bir şeye girmem. Bir tane mana sorp için yarım saatim gitti. Allah, FT saati geliyor. Hazır şuradayken koşalım FT'ye dostlar. Şu niye açıldı ya? Şu. Heh, kapandı. Ben FT'ye tıklayacağım. Girebilirsek kayda girerim. Dostlar şöyle akşam JR'sine A1'de denedim bu sefer. JR'ye girersek JR'den sonra, girmezsek burada kaydı bitireceğim. Bu bölümü böyle geçmiş olacağız. Bir bekleyelim 10 dakika. 10 dakika sonra girdik girmedik duruma göre hareket ederiz dostlar. Hemen geliyorum. Evet dostlar, gördüğünüz üzere bizi çekmedi. Biliyorum biraz içerik bakımından düşük kalan bir bölüm oldu. Fakat hem oyun hem level kasmak hem farm atmak hem bir yandan gerçek hayatta işlerle koşturmak, bir de bu süreçte bir hastane sürecimiz falan oldu. Hepsininle birlikte ilgilenemedim dostlar, doğruya doğru şu an. O yüzden hani bu bölümlük kusuruma bakmayın. Sıradaki bölümlerde zaten ne kaldı premiumumuzun? 6 günü kaldı. Şurada birkaç görevimiz daha var. Bir CZ chatimiz var. Hani sıradaki bölümlerde daha da düzene girmiş şekilde olacak, bilginiz olsun. 400 KC çekilişimiz olacak demiştik. 500 aboneye son 11 abone kaldı dostlar. Beğenip yorum atarsanız, etkileşimimizi arttırırsanız çok seviniriz. Kendinize çok dikkat edin. Bu bölümün telafisi sıradaki bölümlerde olacak. Çok dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.